Merhaba sevgili öğrenciler, hepiniz hoş geldiniz. Konu bazlı yazılı çalışmalarımıza harika bir şekilde devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde cebirsel ifadeler ve özdeşlikler konusunu beraberce taramıştık. Bugün ne yapacağız? Doğrusal denklemler konusu kapsamında sınavda çıkabilecek tarzda örnek soru çözümleri yapacağız. Hazırsanız hemen başlayalım. Evet, bu sorumuz denklemlerden temel düzey diyebileceğimiz bir soru arkadaşlar. 5 çarpı x eksi 4 eşittir 10 çarpı 1 eksi x demişiz. X arıyoruz. Bu tip sorularda öncelikle katsayıyı parantezin içine dağıtacağız. Yani 5'i önce x ile ardından eksi 4 ile çarp. 5 kere x ne geldi? 5x geldi. 5 kere eksi 4 eksi 20 yaptı. Eşittir diyorum. Aynı mantıkla 10'u önce 1 ile ardından eksi x ile çarpıyorum. 10 kere 1 10. 10 kere eksi x dikkat eksi 10x yaptı. Evet, bundan sonra bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. Bakın eksi 10x'i alalım, sol tarafa atalım. İşareti artı olarak değil mi? Sol tarafa geçmiş olacak. İşaret değişiyor. Böylece 5x'in yanına gelmiş olsun. Aynı şekilde solda eksi 20 var. Bunu da alalım gençler. Sağ tarafa atalım. İşareti eksiden artıya dönüşmüş olsun. Diğer tarafa attığımızda eksi ise artı oluyor, artı ise eksi. Bunu zaten biliyorsunuz. Şimdi sol tarafta 5x vardı. Bunu bir yazdım. Eksi 10x yanına artı olarak geldi. Artı 10x diyorum, eşittir. Sağda 10 vardı. Yanına eksi 20 artı 20 olarak geldi. Artık gerisi kolay. 5 tane x, 10 tane x daha 15 tane x yaptı. Eşittir. 10, 20 daha 30 yaptı. Evet, x arıyoruz. Bu yüzden ne yapacağız? X'i yalnız bırakacağız. Her iki tarafı 15'e böldüğümüzde olay bitecek. 15'ler uçtu. X eşittir 30 bölü 15'ten 2 olarak bulunmuş oldu. Gayet basit. Sırada ikinci örneğimiz var. 2a artı 3 bölü 5 eşittir a eksi 1 bölü 3. Burada a'yı arıyoruz. Bu tip sorularda ne yapıyorduk? İçler dışlar çarpımı. Yani 3 ile 2 artı 3'ün çarpımı 5 ile a eksi 1'in çarpımına eşit olacak. Hemen eşitleyelim. Bakın şöyle 3 çarpı 2a artı 3 diyorum. 2 artı 3'ü paranteze alalım. Yoksa soru gümler gençler. Aman dikkat. Eşittir 5 çarpı paranteze aldım a eksi 1. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Katsayıları parantezin içine dağıtıyoruz. 3'ü 2a ile ardından 3 ile çarpacağız. 3 kere 2a ne yapar gençler? 6a yapar. 3 kere 3 9 yaptı. 6a artı 9 eşittir. Şimdi 5'i önce a ile ardından eksi 1 ile çarp. 5 kere a 5a, 5 kere eksi 1 eksi 5. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Bilinenleri bir tarafa, bilinmeyenleri bir tarafa atıyoruz. 5a'yı alalım, bu küçük. Sol tarafa atalım, 6a'nın yanına gelsin. 9'u da arkadaşlar aynı mantıkla alalım. Sağ tarafa atalım. Bu da eksi olarak geçmiş olsun. Solda 6a vardı. Bunu bir yazdım. 5a yanına eksi olarak gelecek. O zaman eksi 5a diyeceğim. Eşittir. Sağda eksi 5 vardı. Artı 9 yanına nasıl geldi gençler? İşaret değişti. Eksi olarak geldi. Yani eksi 9 oldu.
6A'dan 5A çıkarsa bir tane A kalır. Yani A eşittir eksi 5 eksi 9 ne yapar? 5 tane eksi 9 tane eksi daha gibi düşün. Yani 14 tane eksi yapar. Cevabımız ne olacaktır? A eşittir eksi 14 olacaktır. Harikasınız. Geçiyoruz ikinci sorumuza. Evet, şimdi birinci dereceden bir bilinmeyen denklemlerden biraz daha orta düzey diyebileceğimiz bir soru çözelim. Sınavda çıkma ihtimali yüksek gençler. Bir sporcu bir parkurun önce 5'te 2'sini ardından kalan yolun yarısını koşmuştur. Geriye sporcunun koşması gereken 300 metre kaldığına göre bu parkurun tamamının kaç metre olduğunu beraberce bulacağız. Şimdi aradığımız şey parkurun tamamı. Bunu bilmiyoruz. O zaman bu uzunluğa arkadaşlar şöyle x metre diyerek başlayalım. Bunun bir de kolay yolu var. Onu da birazdan göstereceğim. Ne demişti? Öncelikle bunun 2 bölü 5'ini koşmuştu. Yani 2x bölü 5'ini başlangıçta koştu. Güzel. Diyor ki ardından kalan yolun yarısını koştu. Önce kalan yolu bulacağım. Bunun yarısını alacağım. Bu kadarını daha koştuğunu düşüneceğim. Hemen kalan yolu beraberce görelim. Tamamı neydi? X metreydi. 2x bölü 5'ini koştu. O zaman kalan yolu nasıl buluruz? X'ten yani tamamından 2x bölü 5'i çıkarırız. İsterseniz bunu 5x bölü 5 olarak görün. İsterseniz de şunu yapın. 5 kere x 5x. 5x'ten 2x çıktı. 3x kaldı. Bunu pay kısmına yaz. Bölü paydaya dokunma. 5 olarak yaz. Evet, bu kadar yol kaldı. Diyor ki işte bu kalan yolun yarısını koşmuş. O zaman 3x bölü 5'in yarısını alacağız. Bu kadarını daha koştuğunu düşüneceğiz. Hemen şunun yarısını alalım. Yani 3x bölü 5 bölü 2 diyorum. O zaman ne yapacağız şimdi? Pay kısmını aynen yaz. 3x bölü 5. Paydayı ters çevir. Bunları çarp. 1 bölü 2 ile çarpacağız. 3x kere 1 3x yaptı. Bölü 5 kere 2 10 yaptı. Evet, bu kadarını daha koştu arkadaşlar. Bu ikisi koştuğu mesafeler, ikisini görün. Diyor ki şimdi geriye sporcunun koşması gereken 300 metre kaldı. Geriye kalanı nasıl bulacağım? Koştuğu mesafeleri toplayacağım, tamamından çıkaracağım. Öncelikle koştuğu mesafeleri beraberce görelim. 2x bölü 5 koşmuştu, bir de 3x bölü 10 koşmuştu. Bunları topluyorum. 2x bölü 5 artı 3x bölü 10 diyorum. Evet, toplamda ne kadar koşmuş? Şunu 2 ile genişletelim. 2 çarpı 2x 4x yaptı bölü 2 çarpı 5 10 yaptı. Artı bunu aynen yazıyorum. 3x bölü 10 diyorum. Paydalar aynı, 10 olarak bıraktım. 4x 3x daha 7x yaptı. Evet, bu kadar arkadaşlar koşmuş. Diyor ki şimdi geriye koşması gereken 300 metre kaldı. Tamamından 7x bölü 10'u çıkardığımda aslında bunun 300 metre olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Şöyle hemen arkadaşlar tamamından bunu çıkaralım. Tamamı x'ti. X eksi diyorum. Koştuğu mesafe ne? 7x bölü 10. Ne yapacaktır bu? 10 kere x 10x, 7x çıktı, 3x kaldı. Bölü 10'u aynen yazıyorum. Evet, bu geriye kalan yani aslında 300 metre dediğimiz şey, olay bitti.
Bunun altında 1 var gibi düşün. İçler dışlar çarpımı yap, olayı bitir. Yani 3x çarpı 1 ne olacaktır? 3x çarpı 1 eşittir 10 çarpı 300 olacaktır. Şöyle 3'e böldüm. Burayı da 3'e böldüm. Burası 100 geldi. Burada x kaldı zaten. X eşittir 10 kere 100'den 1000 geldi. Evet, 1000 metre nedir gençler bu? X, yani aradığımız şey. Parkurun tamamı 1000 metreymiş. Yani 1 kilometre. Peki bunun kolay yolu ne? Bir de onu konuşalım. Bu sporcu başlangıçta bu yolun tamamının 5'te 2'sini koşmuştu. Ardından kalan yolun yarısını koşmuştu. Şimdi ilk planda işlem kolaylığı açısından arkadaşlar 2 bölü 5'i katlayın 2 ile 4 bölü 10 olarak görelim. Yani parkurun tamamı 10 birim gibi düşünülsün. Bunun 4 birimini sporcu koşmuş. 10 birimin 4'ünü koştu. Şu 1, şu 2, şu 3, şu da 4. Yani 2 bölü 5 aynı zamanda 4 bölü 10'dur değil mi? Diyor ki ardından kalan yolun ne kadar kaldı? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kalan yolun yarısını koştu. 6'nın yarısı 3. Bakın 3 birim daha koştu. İşte geriye artık 3 birim kaldı. Diyor ki geriye sporcunun koşması gereken 300 metre kalıyor. Yani burası arkadaşlar 3 birim aslında 300 metreymiş. Bu ne anlama geliyor? Demek ki her birim aslında 100 metreymiş. Tamamı neydi? 10 birim. 10 birimi 100 ile çarparsın. Bunun tamamının yine 1000 metre olduğunu görmüş olursun. Bu da yine kullanabileceğimiz ikinci bir yöntem. Geçiyoruz üçüncü sorumuza. Bu sorumuz koordinat sisteminden sevilen soru tiplerinden biri. Koordinat sisteminde KLMN noktalarının birleştirilmesiyle bir KLMN dikdörtgeni çiziliyormuş. KLM noktaları bizlere verilmiş. Ne yapacağız? N noktasının koordinatlarını bulacağız. Bu dikdörtgenin alanının kaç birim kare olduğunu beraberce hesaplayacağız. Öncelikle KLM noktaları nerede? Bunları bularak başlayalım. K 2'ye 3. Bu ne anlama geliyor? X ekseninde 2'ye bakacak, Y ekseninde 3'e bakacak. X ekseninde 2. Şurayı gördünüz. Y ekseninde 3, Y ekseninde 3 burada. Burayı da gördünüz. İşte bunların uzantılarını kesiştirdiğimizde arkadaşlar neyi bulmuş olacağız aslında? K noktasını bulmuş olacağız. Burası K noktası. 2'ye 3 noktası. Bakın X ekseninde 2'ye bakıyor, Y ekseninde 3'e bakıyor. Kaptınız değil mi? Sırada L var. 2'ye eksi 4. X ekseninde 2'ye bakacak, Y ekseninde eksi 4'e. Bunların uzantılarını şöyle kesiştirdiğinizde arkadaşlar L noktasına ulaşmış olursunuz. Burası da L noktasıymış. 2'ye eksi 4. Harika. Sırada M noktası var. Eksi 3'e eksi 4. X ekseninde eksi 3'ü buldun. Y ekseninde eksi 4'ü buldun. Uzantılarını şöyle arkadaşlar kesiştirdik. Tam burasının da M noktası olduğunu gördük. Eksi 3'e 4.
Evet, şimdi bir de N noktası var. Bunları birleştirdiğimizde bir dikdörtgen oluşuyor. Dikdörtgen oluşuyorsa şununla aynı hizada olması lazım. Aynı şekilde K ile aynı hizada olması lazım. Yani noktamızın burada olması şart ki bir dikdörtgen oluşsun. Bu da mecburen N noktası olacak. Hemen bunu da beraber yazalım. X eksenini önce yazıyorsun. Nereye bakıyor? Eksi 3'e bakıyor. Y ekseninde ise artı 3'e bakıyor. Bu da eksi 3'e 3 noktasıymış. Ne bu? N noktası. Bunu bir yazalım. Sormuştu zaten. N noktası eksi 3'e 3'müş. Güzel. Şimdi bu dikdörtgenin alanını bulacağız. Önce dikdörtgeni görelim. Bu noktaları şöyle birleştirelim arkadaşlar. N'den K'ye gittim. K'den L'ye gittim. L'den M'ye uçuyorum. M'den de N'ye uçuyorum. Bakın bir dikdörtgen oluştu. Bunun alanını bulmak için ne yapacağız? Kısa kenarla uzun kenarı çarpacağız. Şöyle hemen alan diyelim. Ne olmak zorunda? Kısa kenar çarpı uzun kenar olmak zorunda. Kısa kenar şurası. Beraberce sayalım. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5 birim. Kısa kenar 5 birim çarpı uzun kenar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 birim. O zaman alan ne olmak zorunda arkadaşlar? 5 kere 7'den 35 birim kare olmak zorunda. Evet, bu dikdörtgenin alanı 35 birim kareymiş. Problem var mı? Yok. Harikasınız. Gelsin dördüncü sorumuz. Bu sorumuz doğrusal ilişkilerden orta düzeyde bir soru. Yine sınavlarda çok sık bir şekilde karşımıza çıkıyor. Bizlere bir grafik verilmiş. Bu grafikte eşit zaman aralıklarında eşit miktarda su kullanılan bir depodaki su miktarının zamana bağlı değişimini görüyoruz. Ne sorulmuş? Verilen doğrusal grafiğin denklemini yazacağız. Evet, burada kullandığımız çok meşhur bir kural var. Neydi arkadaşlar? Y eşittir demiştik. Başlangıç artı veya eksi, bunu düşüneceğiz. Devamında değişim çarpı x. Bunu lütfen unutmayın. Tıkır tıkır kullanmamız gerekiyor. Şimdi arada artı mı var, eksi mi var? Şimdi şuna bakın. Grafikte başlangıç değeri artıyor mu, eksiliyor mu? Başlangıçta depoda arkadaşlar 21 litre su vardı. Bu eksiliyor. Demek ki miktarı kaybediyoruz. O zaman başlangıçtan değişim çarpı x'i çıkaracağız. Kaptınız değil mi? Evet, hemen denklemi yazalım. Y eşittir. Başlangıçta depoda ne kadar su vardı? 21 litre. Bu değer zamanla azalmış. O zaman başlangıç 21 oldu. Eksi değişim. Ne kadar değişiyor? 21'den 18'e, 18'den 15'e gördüğünüz gibi 3'er 3'er bir değişim var. O zaman değişimimiz 3 oldu. Çarpı x diyoruz. Olay bitiyor. İşte karşımızda bu doğrusal grafiğin denklemi. Problem var mı? Yok. Geçiyoruz B sorusuna. Şöyle başına A yazalım arkadaşlar. Cevabın bu olduğunu görün. B sorusunda ne soruluyor?
6 saat sonra depoda ne kadar su kalacağını bulacağız. Bakın saat x ekseninde, yani x gördüğümüz yere 6'yı yazmamız yeterli. Ne kadar su kalacağını net bir şekilde bulmuş olacağız. Aynı mantıkla buradaki denklemi kullanıyorum. Y eşittir diyorum. 21 eksi 3 çarpı x gördüğüm yere 6 saat dediğine göre 6 yazıyorum. Kafam rahat bundan sonra. Evet, y eşittir 21 eksi 3 kere 6 18. Olay bitmiştir. Y eşittir 3 oluyor arkadaşlar. Yani 3 litre su kaldığını söyleyebilirsiniz. Güzel bir soruydu. Umarım iyi bir şekilde kapmışsınızdır. Sırada 5. sorumuz var. Doğrusal denklemlerin grafiğinden adınız gibi bilmeniz gereken bir soru tipi. 3y eşittir 2x artı 6 doğrusu ile eksenler arasında kalan bölgenin alanının kaç birim kare olduğunu yine birlikte bulacağız. Gençler bu tip sorularda önce ne yapıyoruz? Grafiği çiziyoruz. Bunun için de y eşittir 0 için önce x'i bulacağız. Ardından x eşittir 0 için y'yi bulacağız. Bunun devamında alana geçiş yapacağız. Hemen y eşittir 0 için acaba x kaç? Bunu bir görelim. Y gördüğümüz yere 0 yazıyoruz. 3 çarpı 0 eşittir 2x, bakın buraya hiçbir şey yapmıyorum, artı 6 diyorum. 3 kere 0 0 eşittir 2x artı 6 geldi. 6'yı sol tarafa atıyorum. Eksi olarak geçti. Eksi 6'nın 2x'e eşit olduğunu görüyorum. Her iki tarafı 2'ye böldüğümüzde ne olacaktır? 2'ler gitti. X eşittir eksi 6 bölü 2 yani eksi 3 geldi. Şimdi y eşittir 0 için unutmayın x eşittir eksi 3. Bu noktayı artık yazabiliriz. Önce x'i yazıyoruz. Aman dikkat, her zaman önce x ardından y yazılır. Yani bu aslında eksi 3'e y 0, 0 noktasıymış. Problem var mı? Yok. Bakın şöyle önce x'i ardından y yazıyoruz. Lütfen bunu ıskalamayın. Şimdi ne yapacağız? X eşittir 0 için y'yi bulacağız. O zaman x gördüğümüz yere 0 yazalım. En başta 3y vardı. Bunu bir yazdım. Eşittir 2 çarpı x gördüğüm yere 0 yazıyorum. Artı 6. 3y neye eşitmiş? Burası 0 zaten. 6'ya eşitmiş. Her iki tarafı 3'e böldüm. Y eşittir 2 geldi. Evet, x eşittir 0 için y eşittir 2. Hemen bu noktayı da yazalım. Önce x'i yaz, yani 0'ı, ardından y'yi yani 2'yi yaz. Önce x'i yazdım, ardından y'yi yazdım. Elimde iki tane nokta varsa bu grafiği çizebilirim. Öncelikle eksi 3'e 0. Neredesin? X ekseninde eksi 3, y ekseninde 0. Tam buradasın değil mi? Diğeri nerede? 0'a 2. X ekseninde 0, y ekseninde 2. Artı 2 burada. Evet, bu iki noktadan geçen bir doğru çiziyoruz şimdi. Bakın şöyle arkadaşlar hemen çizelim. 2'den 0'a 2'den geçti, bir de eksi 3'e 0'dan geçti ve grafiğimiz karşımızda. Diyor ki şimdi bu doğru ile eksenler arasında kalan bölgenin alanını bul. Doğrumuz bu. Bunu bir yazalım. Bu aslında 3y eşittir 2x artı 6 doğrusu. Eksenler neler? X ve y ekseni. Bakın şu x ekseni, Bu da arkadaşlar y ekseni. Bu üç doğru arasında kalan alanda bu değil mi? Evet. O zaman üçgenin alanını bulduğumuzda olay bitecek. Üçgen alanı nasıl buluyoruz? Taban uzunluğu çarpı yükseklik bölü 2 diyoruz değil mi? O zaman şöyle hemen bunu da siyahla yazalım. Alan eşittir diyorum. Taban burası 3 birim. Çarpı yükseklik burası 2 birim. Bölü 2. İkiler gitti. Bu da 3 birim kareymiş. Cevabımız 3 birim kare olmalıydı. Gelsin 6. sorumuz. Evet, şimdi iki tane arka arkaya doğrunun eğiminden soru çözeceğiz. Eğim de yine sınavda oldukça önemli. Temel mantığını iyi bir şekilde kavramanızı istiyorum. 2y eksi 4x eşittir 8 doğrusunun grafiğini çizeceğiz. Eğimini bulacağız. Bunun eğimini bulmak oldukça kolay. Bunu birazdan konuşacağız. Önce beraberce grafiği çizelim. Grafiği çizmek için bize iki tane nokta lazım. Yani ne yapıyoruz? Y eşittir 0 için önce x'i buluyoruz. Ardından x eşittir 0 için y'yi buluyoruz. O zaman denklemde y gördüğümüz yere 0 yazalım. 2 çarpı y gördüğüm yere 0 yazdım. Eksi 4x eşittir 8 geldi. 2 çarpı 0 0. 0 eksi 4x neymiş gençler? 8'miş. Yani eksi 4x'in 8 olduğunu gördünüz. Her iki tarafı eksi 4'e böldüğümüzde x buradan eksi 2 gelir. Aman dikkat. Evet, y eşittir 0 iken x eksi 2 geldi. Bu noktayı bir yazalım. Önce y'yi sonra x'i yazmıyorsun. Önce x'i sonra y'yi yazıyorsun. Yani bu nokta eksi 2'ye 0'dır. Lütfen dikkatli olun. Önce x'i yazıyoruz, sonra y'yi yazıyoruz. Evet, sırada x eşittir 0 için y'yi bulmak var. O zaman denklemde x gördüğümüz yere 0 yazalım. 2y eksi 4 çarpı x yerine 0 yazdım. Eşittir 8. 2y eksi burası 0 zaten eşittir 8 oldu. 2y'nin 8 olduğunu gördünüz. Her iki tarafı 2'ye böldünüz. Y buradan 4 geldi. Harika. Hemen bu noktayı da yazalım. X eşittir 0 için şöyle önce 0 yazdım. Y kaçmış? 4'müş. Evet, bu x bakın 0. Bu da y. Gördüğünüz gibi 4. Harika. İki tane noktayı biliyorsan artık grafiği çizebilirsin. Eksi 2'ye 0. Neredesin? X ekseninde eksi 2, y ekseninde 0. Buradasın. Diğeri 0'a 4. X 0, Y 4. Y'nin artı 4'ü burada. Diğer nokta burada gençler. Hemen bunları şöyle birleştirdiğimizde zaten grafiği çizmiş olacağız. Evet, nedir bu? Şöyle yazalım. 2y eksi 4x eşittir 8 doğrusunun grafiği. Evet, ardından ne yapıyoruz? Bunun eğimini buluyoruz. Bu grafiği çizdiysen eğimi şöyle yazabilirsin. Eğim eşittir dersin. Her zaman dikey uzunluk bölü yatay uzunluktu. Dikey uzunluk kaç birim gençler? 1, 2, 3, 4. 4 birim bölü yatay uzunluk 1, 2 birim. Sağ yatık zaten sonuç pozitif çıkacak. Dolayısıyla eğim ne geldi? Artı 2 geldi. Veya şunu yapabilirsin. Sen burada denklemi biliyorsan doğrudan eğime ulaşabilirsin. Nasıl? Bu birinci yol. Şöyle arkadaşlar birinci yol diyelim. Bu da bizim ikinci yolumuz olsun. Denklemi yazıyorsun. 2y Eksi 4x eşittir 8. Burada y'yi yalnız bırakıyorsun. 2y eşittir. Eksi 4x'i karşıya at, artı geçer değil mi? Artı 4x artı 8 olur. Bunu yazmaya gerek yok. Evet, bundan sonra x'in katsayısını y'nin katsayısına böldüğünüzde doğrudan eğime ulaşmış olursunuz. Yani y katsayısı 1 olacak şekilde yalnız bırakılması gerekiyor. Doğrudan şunu yazabilirsin. Eğim eşittir dersin. X'in katsayısı 4 bölü y'nin katsayısı 2. Yine gördüğünüz gibi 2'ye ulaşmış olursunuz. Size kalmış. Geçiyorum 7. soruya. Yine doğrunun eğiminden sevilen soru tiplerinden biri, dikkatimizi toplayalım. Yeşil renkli rampanın eğimi %80 ve mavi renkli rampanın eğimi %50'dir. Buna göre x ile belirtilen uzunluğun kaç desimetre olduğunu beraberce bulacağız. Öncelikle yeşil rampayla başlayalım. Bunun eğimini nasıl yazarız? Yeşil eğim diyorum arkadaşlar. Evet, kural neydi? Her zaman dikey uzunluk bölü yatay uzunluk bize eğimi veriyordu. Dikey uzunluğu biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Bakın şu uzunluğa A demek istiyorum. O zaman dikey uzunluk A olsun bölü yatay uzunluk belli. Yeşil için yatay uzunluk gördüğünüz gibi 60 desimetre. Evet, yeşilin eğimi A bölü 60 olarak yazılabiliyor. İşte bu eğim aslında %80'miş. Yani şu A bölü 60 dediğimiz şey %80'miş. O zaman biz yeşilin eğimini farklı bir şekilde yazabiliriz. Yeşil eğim eşittir %80 ise ben %80'i 80 bölü 100 olarak görürüm. Bunu bir sadeleştiririm. 20'ye böldüm 4 geldi. 20'ye böldüm 5 geldi. Evet, yeşilin eğimi 4 bölü 5'miş. Olay bitti. Ben yeşilin eğimini 4 bölü 5 olarak da yazabiliyorum. A bölü 60 olarak da yazabiliyorum. O zaman bu değerler birbirine eşit olmak zorunda. Kaptınız mı? Hemen A bölü 60 eşittir 4 bölü 5 diyorum. Bu durumda A ile 5'in çarpımı 4 ile 60'ın çarpımına eşit olacak. 5 kere A 5A eşittir 4 kere 60 değil mi arkadaşlar? 4 kere 60. Sadeleştirdiğimizde 5'e böldüm 1 geldi. 5'e böldüm 12 geldi. O zaman A neymiş? 4 kere 12'den 48'miş. Evet, 48 desimetre. Burayı bulduk, yazalım. 48 desimetre. Şimdi buradan x'e geçeceğiz. Diyor ki bana mavinin eğimi %50. Bunu da şöyle maviyle yazalım. Hemen buraya mavi diyelim. Eğim diyelim arkadaşlar. Bunun %50 olduğunu vermiş. O zaman 50 bölü 100 de buna. Sadeleştir. 50'ye böldüm 1 geldi. 50'ye böldüm 2 geldi. Mavinin eğimi 1 bölü 2. Biz mavinin eğimini şöyle de yazabiliriz. Yine dikey uzunluk bölü yatay uzunluk deriz. Dikey uzunluk A. Artık biliyorum 48 yaz. Bölü yatay uzunluk X zaten. Buraya da X de. Evet, her ikisi de mavinin eğimi. Yani 1 bölü 2 mavinin eğimi, 48 bölü x de yine mavinin eğimi. O zaman bunlar birbirine eşit olmak zorunda. Hemen diyorum ki 1 bölü 2 demek ki 48 bölü x'e eşitmiş. Şöyle 1 ile x'i çarpacağız. 2 ile 48'i çarpacağız. Sonuçları eşit olacak. Zaten net bir şekilde görüyorsunuz. X eşittir 48 çarpı 2 diyebilirsiniz. Yani x eşittir buradan 96 desimetre gelecektir. Aradığımız sonuç neymiş? 96 desimetreymiş. Güzel bir soruydu. Umarım iyi bir şekilde kapmışsınızdır. Son soruya geçiyoruz. Bu sorumuz eşitsizliklerden. Eğer sınavda bir soru gelecekse böyle bir soru olacaktır. Dikkatli bir şekilde dinleyelim, soruyu kaçırmayalım. Bizlere bazı ifadeler verilmiş. Ne yapacağız? Uygun eşitsizlikleri yazacağız. Birinci örneğe baktığımızda yolculuğumuz 3 saatten az sürecektir. Şimdi kafayı çalıştıralım. Yolculuğumuz 3 saat sürebilir mi? Hayır, 3'ten az diyor. Yani 2 olur, 1 olur. Bu şekilde basit düşünebilirsiniz. Bilinmeyen x olsun. Ne diyeceğim? X küçüktür 3 diyeceğim. Bakın 3 olamıyor. 3'ten daha az oldu. Anladınız değil mi? İkinci örnekteyiz. İpin uzunluğu en az 40 santimetre olmalı. Aman dikkat. En az 40 diyor. Yani 40 kurtarıyor arkadaşlar. 40 olabilir, 40'tan daha uzun olabilir. O zaman diyorum ki x 40'tan büyük, aynı zamanda en az 40 olabildiğine göre 40'a eşit de olabilir. Yani x büyük eşit 40 diyorum. Üçüncü örnekteyiz. Bu araca en fazla 5 kişi binebilir. Düşünelim. Bu araca 5 kişi binebilir mi? Binebilir. Ama en fazla 5 olabilir. 4 olur, 3 olur, 2 olur. Fakat 5'ten fazla olamaz. Dolayısıyla x bir kere 5'ten küçük olacak. 5 olabildiğine göre eşit diyeceğiz. Yani x küçük eşit 5 oldu. 3 eksinin yarısı 2'den büyük olan doğal sayılar. Bu sayı x olsun. 3 eksi eksi 3 olur. Yarısı bölü 2 dersin. Bu 2'den büyükmüş. 2 olur mu? Olmaz. O zaman büyüktür 2 dersin. Olay biter. Eksi 1'den büyük 6 veya 6'dan küçük doğal sayılar. Bu sayı yine x olsun. Eksi 1'den büyükse büyüktür eksi 1 dersin. 6 veya 6'dan küçükse 6 olabiliyordur. Bunun 6'dan küçük olduğunu söylersin. 6 olabiliyorsa küçük eşit 6 dersin, puan kaçırmazsın. Evet, bu mantığı kullanacağız. Soruları arkadaşlar tıkır tıkır yapacağız. Bugün sizlerle beraber doğrusal denklemler konusuyla alakalı yazılı öncesinde güzel bir çalışma yaptık. Sınavda çıkabilecek tarzda örnek sorular çözdük. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Diğer derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.